Elim ayağım birbirine girdi. O kadar uzun zaman oldu ki sahneye çıkmayalı.
Ya sen rahat olsana usta. Yani her türlü halledersin sen ya.
İnşallah. Bir de seyirci beğendi miydi? Borçları da ödeyince gerisi emeklilik.
Hoppala, emeklilik nereden çıktı ya? Usta sen bu yetenekle daha çok ekmek yersin ya. Değil mi? Yani.
Doğru söyledin Osman. Sabu daha dur. Yolun başındayız. Nereye iniyorsun bu durakta?
Bu Osman var ya, altın gibi kalp var bu delikanlıda.
Bilmez miyim?
Ona mesleğin bütün sırlarını öğreteceğim.
Sen öğreteceksin de ben öğrenebileceğim mi acaba?
Ben sende o kabiliyeti görüyorum Osman.
Mahmutcuğum, demek aldım mesajımı. Buyur, hoş geldin.
Ne mesajı kadın ya?
Sen konu komşu için diyorsan kimse yok etrafta. Rahat ol Mahmutcuğum.
Bırak bu Mahmutçum ayaklarını ya, cıvıtma. Biraz ciddi ol.
Ne diyorsun sen be? Uzattın ama.
Aa ama asıl sen uzattın. Al şu boşları da daha biraz etrafında dolaşma ha.
Aa, çıkardın ama. Sen istedin ben yaptım ayol.
Kim istedi ya? Ne istedim ben mi?
Yok dedem. Mektuplar, kapının altından mektup atmalar, aşkımlar, cicimler.
Ne? Tövbe ya Rabbi. Ya Allah yazdıysa bozsun ya. Ya ben senin gibi paçoz kadına bakacak adam mıyım ya? Bak Neriman haddini bil yoksa ben bildiririm ha.
Dur sen burada bekle. Sakın bir yere gitme.
Tövbe ya Rabbi ya.
Ulan kimse Neriman'la oynayamaz. Oynatmam!
Ay o ne lan? Hoş!
Allah kaçma!
Lan!
Gel buraya! Gel buraya! Kaçma!
Lan!
Gel buraya! Kaçma! Gel! Kaçma! Gel!
Ne yaptın Neriman? Ne yaptın kız?
Yandım ulan! Ya! Ay!
Olsun. Olsun.
Yandım ulan! Vurdu lan beni!
Ee, etme bulma dünyası Mahmut.
Aa, vurdu beni lan!
Ne oluyor? Ya herkes yere yatsın. Yatın. İndirin silahları. Silahını. Bana. Silahını ver şunu. Ver şunu ver. Ver şunu. Ya Mahmut abi vallahi belliydi böyle olacağı ya. Ya sen milletin kabahatine sıkarsan seni de kabahatine böyle sıkarlar. Ya hadi kaldırın şunu.
Yandım ulan!
Dayan babam dayan.
Vallahi gün içinde hastaneye birkaç defa geleni gördüm de böyle aynı gün hem başından hem poposundan vurulanı ilk defa görüyorum.
Birinci sıradan veriyorsun. Hop. Hoppa.